Bugün yine tekrardan bütün İtalyan Brainrot karakterlerinin savaşını izleyeceğiz. Video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora.
Ballerino Cappuccino versus Tung Tung Sahur animasyonunu izliyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, bu da kötü Ballerina Cappuccino. Hayır, bu Espresso Signora. Evet, Espresso Signora arkadaşlar bu. Bu Ballerina Cappuccino değil, pardon, özür dilerim. Bu Espresso Signora versus Tung Tung Sahur. Evet arkadaşlar, bakın bu da Tung Tung Sahur'un normal hali değil. Güçlenmiş Tung Tung Sahur. Şu anda abo kavga ediyorlar arkadaşlar bunlar. Baksanıza. Olamaz. Oo, Tung Tung Sahur'u yeniyor vallahi arkadaşlar.
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccino.
Tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur versus arkadaşlar onlar iki kişi oldu, Tung Tung Sahur tek. Oha. Tung Tung Sahur'un kafası gitti arkadaşlar. Evet, kafasını kopardılar Tung Tung Sahur'un. Evet.
Udin din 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 dun.
Udin din dun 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 din. Evet, Udin din din dun dun din. Ar arkadaşlar bir tane çocuğu dövüyor, görüyor musunuz?
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Evet arkadaşlar, Tung Tung Sahur geldi gördünüz. Tung Tung Sahur versus Udin Udin Udin. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar bu savaşı. Bence arkadaşlar Udin Udin kazanır çünkü o çok kaslı. Baksanıza arkadaşlar nasıl bağırıyor.
Tung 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 tung.
Oo, Tung Tung Sahur gözünü kör etti. Ve güçlendi, kaslandı arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Gördünüz mü, artık kas, kaslı bir Tung Tung Sahur oldu. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar bu savaşı. Bence Tung Tung Sahur kazanacak. Oo, ne yaptı? Kafasını kopardı Tung Tung Sahur. Oo, kafasını oraya fırlattı. Evet arkadaşlar, Udin Udin'i öldürdü.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Tralala tralala. Evet, tralala tralala geldi arkadaşlar. Bakalım.
Trippi troppi, troppa trippa.
Aa, bu ne arkadaşlar? Balık kafalı bir adam geldi. Bunun ismini bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar bu İtalyan Brainrot karakterinin ismini. Bunu biliyorum. Tralalelo tralala. Bakalım. Oo arkadaşlar, bu kim, bunu bilmiyorum işte. Baksanıza arkadaşlar, balık kafalı bir ayı gibi bir şey.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Tralala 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 tralala. Tung Tung Sahur'u yenecek arkadaşlar şimdi. Evet, Tung Tung Sahur'u yaktı. Yenmek ne kelime, onu yaktı.
Aha öldü ama.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Udin din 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 madin din dun dun dun. Evet, böyle bir komik bir isim var. <laughs> Evet, tralala tralala.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Al bakalım sana ya. Tralala tralala daha güçlü arkadaşlar. Ama şu anda dayak yiyor. Aa, tralala tralala'ya biri yardım ediyor. Oha, uçan tralala tralala. Uçuyor bir de. Gördünüz mü? Bir de uçuyor arkadaşlar üstüne. Üstüne üstlük bir de uçuyor.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Evet, onu düşürdü arkadaşlar. Aşağı düşürdü bakın onu. Oo, bazuka atıyor arkadaşlar. Evet, onu da yeniyor. Sanırım İtalyan Brainrot karakterlerinin en güçlerinden biri Tung Tung Sahur arkadaşlar. Herkesi şu anda o yendi. Ya bunun ismini bilmiyorum işte. Bunun ismi ne acaba bu karakterin? Baksanıza bu balık.
Trippi troppi, troppa trippa.
Trippi Troppo, Trippi Troppo. Evet böyle. <laughs> Evet, bo Bombardino Crocodilo.
Bombardiro crocodilo.
Arkadaşlar Bombardino Crocodilo geldi, gördünüz mü? Bombardino Crocodilo. Arkadaşlar Bombardino Crocodilo durmadan füze atıyor. Bunun öyle bir özelliği var. Hep füze atıyor arkadaşlar Bombardino Crocodilo.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung.
Evet, bunların isimlerini de bilmiyorum arkadaşlar.
Api pi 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 pi.
Bunların isimlerini onları da hiç bilmiyorum. Bakın bunlar tuzluk arkadaşlar. Hop, bunların elleri yok arkadaşlar ama ayakları çok kuvvetli. Baksanıza. Tekme atarak öldürüyor. Evet, tekme atarak öldürdü.
Api.
Aa, bu karakteri de bilmiyorum. Yeni karakterler çıkmış. Bu karakterleri de bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar baksanıza, bu karakterlerin hiçbirini bilmiyorum. Yeni gelmiş bu karakterler.
Pi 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 pi. Api.
Bak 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 bak, kolları uzuyor. Oo! Demek böyle özellikleri var arkadaşlar. Kolları uzuyor. Arkadaşlar bunların böyle özellikleri var. Görüyor musunuz işte? Bakın. İnanılmaz savaşıyorlar. Çok güçlüler. Ama en güçleri Tung Tung Sahur. Aha, rüzgar çıktı. Bir dakika, ne oluyor?
Bu karakteri hiç sevmedim arkadaşlar ya. Hiç beğenmedim bu karakteri. Kafasından ateş çıkan karakter var ya, onu hiç beğenmedim arkadaşlar. Evet. Aa, bu şey değil mi? Doey. Evet arkadaşlar, bu Doey. Bakın. Bu Doey arkadaşlar. Doey. Bu Poppy Playtime karakteri. Evet, şimdi bu da arkadaşlar
Espressona signora.
La eso
Tung Tung Sahur, yani İtalyan Brainrot karakterlerinin mutasyon geçirmiş halleri.
Bombardiro crocodilo.
Yani en güçlü halleri. Bakın, görüyor musunuz? Tung Tung Sahur'la Espresso Signora birleşmiş.
Rino, Rino, taster.
Bakın onlar birleşmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? İtalyan Brainrot karakterlerinin mutasyon geçirmiş halleri. Bakın ok fırlatıyor. Hoppa. Bakın Tralalero Tralala'nın sopası da değişmiş arkadaşlar. Artık daha güçlü bir sopası var onun. Aa, ekmek fırlatıyor. <laughs> Arkadaşlar ekmek bombaymış, görüyor musunuz?
Bombombini Gusini.
Bombombini Guzini. Evet arkadaşlar, çok tatlı bu karakter. Bu karakteri çok seviyorum. Ördek. Bakın. Ördek ama normal bir ördek değil arkadaşlar. Bomba fırlatan bir ördek. Ve o da öldü ama ya. Arkadaşlar bu Espresso Signora kimse yenemiyor. Çünkü en güçlü Espresso Signora. Trololo vs bu goril mi arkadaşlar ya? Bu gorilin ismini bilmiyorum. Bak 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 arkadaşlar. Of. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu goril de çok güçlüymüş arkadaşlar.
Giraffa celeste. Viaggio agreste.
Diego Azreste diye bir karakter varmış. O geldi şimdi. O da çok güçlü arkadaşlar. Şuna bakın. Zürafa. Karpuzun zürafa hali. İnanılmaz şey arkadaşlar ya. İnanılmaz.
Trippi troppi, troppa trippa.
Cacasito Satellito.
Evet, fare geldi arkadaşlar. Şimdi fare. Evet. İtalyan Brainrot karakterleri fare hali arkadaşlar. Şuna bakın. Hoppa. Kafasına vuracak şimdi bir tane. Allah'ım bakalım. Tekme atıyor arkadaşlar, bakın. Ya bu fare çok güçsüz arkadaşlar ya. Bak bak üstüne basarak eziyor arkadaşlar onu. Vallahi ezdi arkadaşlar, gördünüz mü? Animasyonlarını izleyeceğiz. Animasyonlarımız başladı. Tung Tung Sahur ve portakal kafa arkadaşlar. Bakın.
Hey!
Tung Tung Sahur'un yanında portakal kafa var. Portakal kafa. Bakın kafasında aynı bir portakal var arkadaşlar. Aha, orada iki tane oyuncak var.
What?
Acaba oyuncakları mı oynayacaklar? Ha, oyuncakları alacaklar. Ha, taş. Arkadaşlar bakın, bu kamyoneti almak istiyor. Hmm, kamyonet oyuncağını boğulacakmış.
Oh no!
Aa, Tung Tung Sahur kamyoneti Tung Tung Sahur istiyormuş. Olamaz. Bakın arkadaşlar, bu öncelik yaptı ve kamyonet aldı. Gördünüz mü? Ama Tung Tung Sahur da kamyoneti istiyordu. Bakın Tung Tung Sahur da kamyoneti istiyor arkadaşlar. Yoksa kamyonet için kavga mı edecekler?
No!
Hadi bakalım. Allah'ım bakalım. Aa arkadaşlar kavga ediyorlar valla. Hadi bakalım Tung Tung Sahur. Portakal kafadan al şunu. Arkadaşlar oyuncağı ortadan ikiye bölecekler. Evet arkadaşlar, şu anda oyuncağı ortadan ikiye böldüler. Bakın oyuncağı gidip ortadan ikiye böldüler arkadaşlar. Gördünüz mü? Oyuncak kırıldı şu anda tamamen. İkisi de çok kızdı. Şu anda kavga edecekler. Aha. Portakal kafa versus Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Oo, Tung Tung Sahur'un gözü morardı. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'un bir şey yapması lazım. Ne yapacak? Nereye gidiyor? Kaçıyor musun Tung Tung Sahur? Aa, kaçtı arkadaşlar Tung Tung Sahur. Portakal kafa kazandı, gördünüz mü? Ya yazık ya. Tung Tung Sahur'un gözü morardı arkadaşlar. Baksanıza. Çok yazık ya. Gözü morardı arkadaşlar. Bakın bu da Tung Tung Sahur ailesi. Tung Tung Sahur'un annesiyle babası. Oh Gözü morarmış. Yazık arkadaşlar ya. Annesi annesiyle baba, babasına şu anda portakal kafayı şikayet ediyor. Bakın. Gözüne yumruk yemiş arkadaşlar ve gözü şişmiş Tung Tung Sahur'un.
Oh no!
Oh no. Aha, Tung Tung Sahur'un ailesi çok kızdı arkadaşlar. Şimdi intikam almaya gidiyor herhalde. Bakın intikam almaya gidiyor arkadaşlar.
Aa, portakal kafa da burada bakın. Arabayla oyun oynuyor. Aa, bu da portakal kafanın annesi ve babası. Bakın portakal kafanın hem annesi hem de babası geldi. Şimdi Tung Tung Sahur'un ailesi de gelecek. Tung Tung Sahur'un ailesiyle portakal kafanın ailesi versus atacak arkadaşlar. Bakalım hangisi kazanacak, çok merak ediyorum. Aha geldiler. Bakalım şimdi savaş başlıyor. Kim kazanacak? Şimdi birazdan savaş başlayacak. Tung Tung Sahur'un gözü morarmış. Saldırın. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar portakal kafanın ailesi daha kaslı gibi. Baksanıza. Böyle kaslı. Aha şimdi savaş başlıyor arkadaşlar. Tung Tung Sahur Family versus Portakal Kafa'nın ailesi. Sanırım animasyon orada bitti arkadaşlar. Şimdi yeni animasyona mı geçtik? Aha, Portakal Kafa'nın ailesi uyuyor. Bu da Portakal Kafa. Arkadaşlar bunlar nasıl uyuyor böyle ya? Horlaya horlaya uyuyor. Aha uyandı. Portakal Kafa'nın babası uyandı. Aa, Portakal Kafa da uyandı. Aa diyor ki, aa fitness yapacağız diyor. Gidip kas çalışacağız diyor arkadaşlar. Evet şimdi gidip fitness yapacaklar arkadaşlar. Kas yapacaklar. Kesin şimdi fitness salonuna gidecekler arkadaşlar. Ve orada spor yapacaklar. Aa o ilk öncelikle portakal topluyorlar. Bakın portakal yiyorlar. Bir sürü portakal var arkadaşlar. Baksanıza, portakal ağacı zaten bu. Zaten portakal kafa ne yer? Portakal yer arkadaşlar. Evet. Şimdi diyor ki spor yapacağım.
Yes.
Evet spor yapıyorlar arkadaşlar. Bakın dumbbell çalışıyorlar böyle. Bu elindekiler dumbbell. Kaslı olmaya çalışıyorlar şu anda.
Hmm.
Aa portakal kafa da e, kaslı olmak istiyor. Şimdi o da kas yapacak arkadaşlar. Evet şimdi kas yapmaya başlayalım. Evet portakal kafa da küçük dumbbell'lar aldı ve zorlanıyor arkadaşlar. Evet zorlanarak kaldırıyor. Ama artık o da kas yapacak. Onun da kasları çıkacak. Arkadaşlar şunlara bakın, ne kadar kaslı portakal kafanın ailesi. Baksanıza. Çok kaslı oldu ya. Evet portakal kafa da yavaş yavaş artık o da kaslanacak.
Aa, iki tane ağaç daha ekiyorlar. İki tane daha portakal ağacı ekecekler şimdi. Evet, portakallar yine çıkmış. Yine portakalları toplayacaklar şimdi.
What?
Oh no!
Aa, birisi ağaçlara saldırmış.
What?
Aa, ayak izi var bir de. Saldıran kişinin ayak izleri var. Görüyor musunuz? Ayak izleri var arkadaşlar. Birisi portakal kafanın ağacına saldırmış. Ayak izlerini takip ediyoruz. Bakalım ayak izleri bizi nereye götürecek şimdi. Evet arkadaşlar. Aa, tung tung sahur. Bütün portakalları tung tung sahur çalmış. Tung tung sahur, ne yaptın sen? Ver bakalım portakallarımızı. Al lan bakalım sana. Demek benim portakallarımı çalarsın ha. Evet, ona gününü gösterdik arkadaşlar. Portakal portakal kafanın babası çok güçlü ya. Baksanıza arkadaşlar, tek bir yumrukla ağacı yıkıyorlar. Gerçekten çok güçlü bunlar. Şimdi o da ağacı yıkmaya çalışacak. Bakın o da o ağacı ortadan ikiye böldü. Bunlar hepsi ailecek çok güçlüler. Evet, yeni animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Tung Tung Sahur versus Tata Sahur. Tata Sahur. Evet, Tata Sahur geldi arkadaşlar. Bu da Tata Sahur. Tung Tung Sahur'la şimdi savaşacak arkadaşlar. Al lan bakalım sana. Ya demek bize artistlik yaparsın ha. Tata Sahur. Arkadaşlar bu fincan gibi, bakın. Çay fincanı gibi. Evet, Tata Sahur'u yendi gördüğünüz gibi Tung Tung Sahur. Al lan bakalım sana, sen Tung Tung Sahur'la baş edebilir misin? Tung Tung Sahur ona gününü gösterdi arkadaşlar. Ama Tata Sahur tekrardan ayağa kalktı. Çok güçlü arkadaşlar bu Tata Sahur. Oo! Gördünüz mü, kafasından alev topları atıyor. Tung Tung Sahur'dan daha güzel özellikleri var. İnanılmaz özellikleri var arkadaşlar, baksanıza. Oo! Tung Tung Sahur'un kafası yok oldu. Evet, şimdi animasyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Brainrot karakterlerinin animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Among Us'lar versus Brainrot karakterleri. Bakalım Among Us'lar Brainrot karakterleriyle nasıl savaşacak arkadaşlar. Aha! Kurbağa adam geldi. Olamaz. Kurbağa adam geldi arkadaşlar. Evet, bu kurbağa adam biliyorsunuz ki. Aha arkadaşlar, tekerlek olduğu için dönebiliyor böyle. Bakın böyle bir özelliği varmış. Aa, patlattı arkadaşlar onu. Evet. Hayır arkadaşlar, dilini de tuttular. Aha. Tralalelo tralala. Evet, tralalelo tralala geldi arkadaşlar şu anda. Bakın görüyor musunuz? Tralalelo tralala.
Tralala tralala. Evet. Başka kim geldi arkadaşlar? Aha, vur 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 vur. Aa, ayakkabısını çıkardı. Evet arkadaşlar, şimdi bir de ayakkabısını çıkardı, gördünüz mü? Tralala tralala'nın ayakkabısını çıkardılar ve onu da öldürdüler. Şimdi muz artı... Aha! Muz artı goril, böyle bir şey çıktı arkadaşlar ortaya. Daha önce hiç bu brainrot karakterini görmemiştim bu arada. Yeni gördüm arkadaşlar. İlk defa bu brainrot karakterini gördüm. Aha. Fil artı kaktüs artı ayakkabı ve bu, bu ortaya çıktı. Fil adam. Fil adam ortaya çıktı arkadaşlar. Fil adam. Dev ayaklı fil, fil adam. Arkadaşlar baksanıza şuna. Aha geliyor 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 geliyor. Bam. Ve üstünü kapattılar. Ya. Artık kaçamazsın oradan hiçbir yerden. Aa, silah da aldılar. Şimdi vuracaklar. Ölecek arkadaşlar. İkisi de ölecek. Of. Olamaz. Hadi hadi, canı çok az kaldı. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar goril adam öldü. Şu an fil adam kaldı sadece. Testereyle kesiyor. Ve evet. Ortadan ikiye ayırdı arkadaşlar testereyle. Aha. Prr prr patapim. Evet, prr prr patapim geldi arkadaşlar. Ağaç adam. Prr prr patapim. Arkadaşlar prr prr patapin'in çok büyük ayakları var gördüğünüz gibi. Çok güçlü bu ayakları. Aa, yakıyor. Arkadaşlar prr prr patapim yandı. Bir ağaç olduğu için yanıyor böyle. Ağaç versus tung tung sahur. Evet, tung tung sahur geldi. Tung tung sahur. Al lan bakalım sana. Arkadaşlar tung tung sahur'u yenmek gerçekten daha kolay. Elindeki sopasını alırsanız hiçbir şey yapamaz. Aha sopayı ve oh hayır, pembe mongasıydı. Olamaz, silah aldı eline. Arkada aa, bomba geldik ve bam, patladı. Arkadaşlar bir dakika, bütün hepsi birleşti. Oo! Daha önce hiç böyle bir brainrot karakteri görmedim arkadaşlar. Bu nasıl bir şey böyle? Hepsi birleşti. Baksanıza hepsi birbirleriyle birleşti böyle. Evet, şimdi hepsini teker teker öldürüyoruz bakın. Hayır, imposter geldi.
Arkadaşlar imposter bize saldırıyor ya. Bakalım hangi Among Us karakteri olacak. Ya bu imposter niye bize saldırıyor? Imposter bize saldırmayı bırak. Niye bize saldırıyorsun? Brainrot karakterlerine saldırman lazım. Arkadaşlar hepsini dövüyor Brainrot karakteri. Tekme atıyoruz hepsine. Aha arkadaşlar of çok iyi bir silah aldık. Ta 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 ve evet öldü. Ha şimdi şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Imposter'ı da öldüreceğiz. Aa, Imposter kaçtı. Evet, kazanan Victory. Arkadaşlar biz kazandık gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi S C P sıfır kırk dokuz animasyonunu izleyeceğiz bir de. S C P sıfır kırk dokuz. Oo, olamaz. Arkadaşlar burada beyaz bir Among Us var. Oo, zombiye dönüşmüş bu. Bu Among Us zombiye dönüşmüş. Baksanıza. Ölmüyordu arkadaşlar, çok güçlü.
I am the cure.
Ve öldü.
Do not be afraid.
Aha, S C P kırk dokuz. Arkadaşlar bütün zombi Among Us'ları dışarı saldı. Ne yapacağız şimdi? Bütün zombi Among Us'lar şu an dışarıda. Baksanıza şunlara. Ta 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 ve evet. Tamamen öldüler arkadaşlar. Çok mutluyum. Ta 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 ta. Aa, S C P kırk dokuz geldi. Evet arkadaşlar. Karga adam. Ta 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 ta. Karga adam, görüyor musunuz?
I am the cure.
Al lan bakalım sana. Sen kime karışıyorsun he? Al lan bakalım sana. Seni böyle canlı bitiririz işte. Olamaz. Arkadaşlar o Among Us'ları da zombiye dönüştürdü. Bakın.
Trying to harm you.
Sadece mor Among Us kaldı. Bakın zombiye dönüşmeyen tek Among Us o kaldı. Hepsine bakın iğne yapıyor arkadaşlar. Aa, kapı açılmıyor. Aa, gördü arkadaşlar onu. Olamaz. Bakın kapsülün içine girdi. Kaçması lazım. Olamaz. Arkadaşlar Among Us'lar birleşmiş. Al lan bakalım sana. Arkadaşlar ne yazık ki yenildi ya. Aa, olamaz. Karga adam.
Do not be afraid.
Arkadaşlar bizim şu kapıdan çıkmamız, çıkmamız lazım. Ta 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 ta. Ve evet öldü. Bu kadar işte. İşte bu kadar. Aha, imposter geldi. Arkadaşlar imposter geldi. Gel lan buraya bakalım imposter.
Evet arkadaşlar, kahverengi Among Us'ı da öldürdük. Al lan bakalım sana. Kırmızı Among Us'ı da öldürdük. Bakın al bakalım sana. Al. Ha. Aferin. İşini bitirdik böyle işte senin. Evet, biz kazandık. Görüyor musunuz? Biz kazandık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel eğlenceli animasyon izledik. Daha fazla bu tarzda videoları izlemeyi istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.